Selamlar, sevgiler, sevgili balıklar, nasılsınız, iyi misiniz? İyi olmanızı dilerim. Sizler dilek tutarken ben de şöyle fincanın dış kısmını bir konuşayım istiyorum. Bu arada dünyanın her neresinden izliyorsanız kanalımıza abone olduğunuz, videoları beğendiğiniz ve yorum yazdığınız için ayrıca çok çok teşekkür ederim. Aynı katkı sizlerin hayatına da bolluk bereket olarak geri dönsün inşallah. Amin. Şimdi sizler dilek tutun. Ben de dış kısmına bir bakayım. Bakın, izlediğiniz, seyrettiğiniz bir grup var orada. Gördüğünüz gibi uzaktan bakıyorsunuz ve anlam vermeye çalışıyorsunuz. Şu an çevrenizdeki olaylara anlam vermeye çalışacaksınız. Çünkü biri birinin oyuncağı olmuş, biri birinin arasında kalmış, biri birini top gibi oradan oraya fırlatıyor, biri ayaklarının altında yılan gibi dolanıyor. Hayatında karşındaki topluluk bu şekilde yaşıyor. Senin hayatında bu iş yeri olur, ev içi olur, dışarı olur, birileri olur. Sen buna anlam vermeye çalışıyorsun ve bu insanların enerjisi düş-, düşük, bir tuhaf yaşıyorlar. Yani dış kısmından da görünen bu. Ee, sen biraz bundan uzak durmayla hayatına katkıda bulunmuşsun aslında başından beri. Bakın, başından beri bunun farkında olman, işin içinde olmuş olduğun, e, zannedenler, mesela hani ben diyorum ya sen hayır diyemiyorsun, onların yanındasın falan. Aslında böyle gibi görünüyorsun ama yanlarında değilsin gibi görünüyor bu videoda, bu fincanda. Sen aslında hayatında sana sıkıntı çıkaran insanların görünürde yanındaymışsın gibi ama ruhun onlarla beraber değil. Çünkü mutsuz hissedeceğin için aklın, fikrin, ruhun başka yerde. Ve bu çok ilginç. Bu sana kazandırmış. Yani uzak tutmak senin enerjinde, e, ileriye yönelik, e, olacak şekilde, e, katkı sağlamış. Öyle hissettirdi bana, onu da söyleyeyim. Yani sen gelecekte belki şu an evin yoksa bir ev sahibi olmanda, araba sahibi olmanda ya da mal mülk sahibi, para sahibi olman, paranı arttırmadaki katkına katkı olmuş. Onların yanında ruhunu onlardan uzak tutmak, onlardan biri gibi olmamak sana katkı sağlamış. Evet, şöyle bir fincanını açayım ben. İç kısmına da bakalım. Şöyle bir. Evet, gösterelim. Şöyle, evet. Şimdi onlar seni güçsüz zannederken sen o kadar alev almışsın ki sevgili balık burcu. Yani iç kısmında yanan, bakın bu kiminin, kiminin romantizmi, kiminin duyguları. Bakın bütün balıklar için aynı şey geçerli değildir. Biriniz, e, İnsani şöyle duygularla e, artış yaşarsınız. Çok cömert olursun, herkese hayır yapmak istersin. E, ya da işte çok partnerini çok sevmeye başlarsın. Acayip derecede onunla bir böyle romantik olmak istersin. Sarılmak işte uyum olarak iyi, iyi olur yani. İşte ben biraz kapalı konuşuyorum. Ondan, <laughs> Ondan sonracığıma e, kiminiz bolluk berekette artış. Yani hepinizin farklı olacak ama alev almışsınız söyleyeyim. Bu alevi ne tarafa sürüklerseniz, hani rüzgar alevi ne tarafa götürürse öbür tarafları da alır ya içine. Aynen öyle. Sen o alevin rüzgarısın. Rüzgarın senin alevini nereye taşımasına karar verirsen seni o yönde büyütecek. Yani sen partnerinle de iyi olabilirsin. Para yönünden de iyi. Hepsini bir arada da yapabilirsin. Yani bu demek değil ki bir tanesini seçeceğim. Hayır. Sen çok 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 güçlenmişsin ve bak aile kavramı olarak şöyle şu kısma karşı ne kadar güçlü görünüyorsun. Demek ki senin çevrene karşı sen çok güçlü, çok donanımlı, çok yetenekli olduğun için bak nazara da açık olursun, kem göze açık olursun, e, enerjin çabuk düşer. O yüzden burada ne yapman gerek? Senin bu enerjini yüksek tutabilmek, bolluğunu, bereketini, aile kavramını, aile bireylerini bir arada tutabilmen için senin günlük kendin için yapman gereken şeyler biraz böyle rahat bir ortamda beş on dakika bir dinlenmek. Yani bir kendine gelmek, bir kafanı boşaltmak, rahatlatmak. Ee, sen sen ama ne yapıyorsun bir balık olarak? Sen daha çok aktif olarak rahatladığını düşünüyorsun. Ama sonra ne olur? Bir ay, iki ay, üç ay, beş ay sonra bir yerlerden ağrı olarak çıkar. O yüzden tekrar uyarıyorum. Bu alevin, bu ilerlemenin, bu güçlü olmanın karşılığında da senin de ne yapman gerekiyor? Bedenine katkı olarak birazcık bedenini dinlendirmeye ihtiyacın var. Dengelemek açısından. Alev çok almışsın, onu söyleyeyim. Çok alevlisin. Yani bu alevli şey manasında kullanıyorum. Başarı manasında hissettirdi burada bana. Bu benim böyle çok kullandığım bir kelime değildir farkındaysanız. Bu fincanda çıktı bu. Yani sen bayağı bir böyle yakıp kavuracaksın etrafını. Bu yakıp kavurma bazılarının takdirini aldığı gibi bazılarının kıskançlığını da alabilir. Bu konuda dikkat et. Ancak aile kavramının da senin yanında olduğunu söyleyebilirim bu fincan için. Yani bugünlerde bu fincan kaç gün için geçerli olur bilmiyorum. Diliyorum hep olumlu tarafları hep hayatınızda olsun. Ama ailenizde partneriniz, aile bireyleriniz çok size merhametli ve sevgi dolu gibi hissettirdi bana. Sizin mutlu olmanız, iyi olmanız ve çok güçlenmeniz için maddi manevi böyle şey destek verecekler gibi de gösteriyor. Bu, bu duygular bunu da hissettirdi. Yani sana para yardımında da bulunabilirler, des- yol yordam gösterebilirler, senin işlerini hafifletebilirler. Hadi gel otur sen biraz dinlen, senin yerine şunu da ben yapayım, yemeği de ben yapayım, işte parayı da bugün bugün de bu para da benden olsun. İşte hadi sana da şunu yaptım, şunu bunu yaptım da diyebilirler. Burada sen E, ailene hediye, hediyelerle ya da desteklerle, bir şeylerle bir zamanlar yanında olmuş isen ya da şu an oluyor isen onlar da senin yanında olacaklar ama e, sanki senin kadar fedakarlar mı? Belki içsel olarak senin kadar fedakar olmayı çok istiyorlar ama e, sen yine de e, yine de böyle sahip olduğun işte evlatlarını, eşini ya da bekarsındır çevrendeki insanları e, yine de yüzde yüz fedakar olarak görmüyorsun. Kendin gibi görmüyorsun. Diyorsun ki ben nere, onlar nere? İşte böyle. Ne yapalım? Başa gelen çekilir falan diyorsun. Ama böyle acı şey tarafında olma, yani düşük enerjili tarafta olma. Onların da elinden gelen bu karakterleri, mizaçları, yapıları bu kadar. Anladın mı? Senin kadar olamamış olabilirler. Evet, şöyle biraz ilerleteyim istiyorum. Burada biraz halsiz olan insanlar var. Yani enerjisi çok düşük, çok modu düşük, çok böyle halsiz, bitkin, sürekli yatan. Bak sen bunlara kızıyorsun. Sürekli yatan insanlar görebilirsin evinde, alanında böyle halsiz, bitkin gibi görünüyorlar. Onu da söyleyeyim. Ve halsizlik var, biraz enerji düşüklüğü var. Büyük ihtimalle bak evin evin içindekilerse bunlar, evde Bakara suresi aç, tamam mı? Evi bir havalandır. Ne yaparsın? Ev ile ilgili birazcık arındırma yap. Yani bu senin tercihindir. Kimine göre evi sirkeli, tuzlu sularla, işte karbonatlı sularla silerler. Kimyasalları daha azaltırsın. E, kimi ada çayı bilmem ne tütsüsü bir şeyler araştırır yaparsın. E, sonracığıma ne bileyim Bakara suresi aç, başka sureler aç, dualar aç, rukiyeler aç. Biraz ev halkının üzerinden bu ağırlığı kaldırmaya yardımcı ol. Çünkü e, evde birisi iyi ise diğerlerini kurtarmak e, zorundadır. Zorundadır yani. Çünkü onlar senin canın ciğerindir. E, bunları da yapmanı tavsiye edeceğim. Bol bol dua et. Duayı, duayı da detaylandır. Evet sevgili balıklar, biraz daha şöyle bakayım istiyorum. Biraz böyle huzur gelecek üzerine. Huzur, sakinlik, dinginlik, uykuda Uykuda da e, daha huzurlu olacağını da söyleyebilirim. Daha zihnini arındırdıkça uykuların da sana huzur verecek. Sağlıklı, sağlık kaliten ama biraz böyle yıpranışlar olmuş sanki kollarında, bacaklarında böyle ya çok çalışıp çalışarak kendini çok zamanında yıpratmış bir balık isen e, biraz detaylı bir e, bakıma girmen gerek. Yani bu ya tedavidir ya işte fizik tedavidir ya iğnedir ya işte bir şekilde dinlenmedir. E, ama kol, omuz, sırt, bacak gibi de görünüyor. Bu da işte çok yük aldığının göstergesidir.
Şurada bir H harfi var. Hatay'ın H'si, F, F var. Ee, F harfindeki kişi ya da E, ama E de gibi de duruyor. F'yi de, F'yi daha çok hissettir, hissettirdi. H harfindeki kişiye doğru bir yılan başı çıkarmış. Yani bu nedir? Birazcık da böyle açgözlü birine de benziyor. İsmin içerisinde F olur, soyadında olur, bir şey. Yani çok da bu harf vermeyi çok sevmiyorum ama ne yapayım, görünüyor işte ve soruyorsunuz bazen. Ben de böyle biraz daha net konuşmak istiyorum. Bakalım buradaki kişi birazcık H harfiyle bir uğraşması var. E, illa baş harfi H olacak diye bir şey değil. E, isminde olur, soyadında olur ya da şehir olur, bir şey olur. Burada bir uğraşma söz konusu. Bir yılan başı çıkarılmış. Yani bu fikir olarak yılanlık yapabilir, o kişiyi doldurabilir. E, üzerine üzerine bir oyunlar oynayabilir. Evet, bir de tabağa geçeyim istiyorum. Burada dikkat etmeniz gereken birazcık daha sağlığınız, e, kontrolleriniz, neyi ihmal ediyorsunuz? Bana bir, bir şey söyleyeyim mi? Dişlerinizi de ihmal ettiğinizi düşündürdü bu fincan. Yani bence dişlerinizi çok iyi hissediyorsunuz güya ama burada kol dışında o da çıkacak gibi geldi bana. Yani şöyle kötü manada değil. Birazcık böyle ya bu kollarınızın, bacaklarınızın, vücudunuzdaki sıkıntı kemik erimesiyle de ilgili olabilir. E, dişlerde de böyle bir kalsiyum eksikliğinden olabilir. Bir baktırın, küçülmüş olabilirler gibi de hissettirdi bana. Hani dişler böyle e, çok muntazamdır. Sonra böyle küçülmeye başlarlar falan, boyları böyle ne bileyim bir, bir öyle bir görüntü geldi. Çok komik gelebilir <laughs> bazılarınıza ama ben gelen görüntüyü yorumlamak zorundayım. Evet, zihninize bakacak olursak. Evet, burada da zihninizden çıkanlar böyle e, öyle bir hışımla gidecek ki düşmanlarınızı korkutacak. Zihninizde düşmanlarınızı yenmeye başladığınızı görüyorum. Yani size düşmanlık eden, kötülük eden kim varsa üzerlerine çarpılar döşemişsiniz ve onların üzerine üzerine gideceksiniz. Yani hiç lafınızı esirgemeyecek. Belki kiminiz sessiz kalarak düşmanlarını yenecek, kiminiz alev ateş olup onların üzerine gidip sessiz kalmayarak onları bir şekilde e, püskürteceksiniz. Ama dediğim gibi zihninizde cesaret çok hakim. Çok güzel bir gün, hafta, yıl ve ömür diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.